Merhabalar. yirmi üç eylülde Güneş Terazi burcuna geçti. E, ve Güneş Terazi burcuna geçtiği andan itibaren e, Güneş e, Koç burcunda yücelir ve Terazi burcunda düşüştedir. E, astrolojik olarak baktığımız zaman e, Güneşin ışınlarının azalmaya başladığını gösterir bu bize. E, ve terazi sıfır e, derece Terazi burcunda gerçekleştiği anda aslında e, ekinoksla beraber üç aylık bir döngüden de bahsedebiliriz. Çünkü e, gökyüzünde her e, öncü burçta, Koç'ta, e, Yengeç'te, Terazi'de, Oğlak'ta mevsimsel zodyak çıkartılır ve bu zodyak doğrultusunda da, bu harita doğrultusunda önümüzdeki üç ayın e, bir haritası çıkartılarak bir okuma gerçekleştirilir önümüzdeki üç aya göre. Ben bugün bundan bahsetmeyeceğim size. sıfır derece Terazi burcuna Güneş girdiği andan itibaren bizim hayatımızda ne gibi etkiler yaratacağından bahsetmek istiyorum. Bu videoyu o yüzden oluşturdum. Güneş Terazi burcunda çok rahat ettiği bir yerleşimde değildir. Güneş ışınlarını artık azalmıştır. Ee, bu bir önceki burcumuz Başak Burcu'nda gerekli hazırlıklar yapılmıştır. Ee, kışlık hazırlıklar, işte ekinler toplanmıştır. Yoğun bir çalışma temposu içerisine girmiştir. Şimdi Terazi burcuna geçtiği anda terazi bizim için uyum, denge, ahenk içerir içerisinde. Biraz da e, konfor vardır. Kendimizi biraz daha karşımızdaki kişilere uyumlanmayı, dengelenmeyi, belki birazcık daha rahat etmeyi. Çünkü çok çalıştık. Çalışmadan sonra belki birazcık daha rahat etmek istediğimiz bir dönemdir. Ee, Güneş, biraz önce bahsettiğim gibi Güneş Koç burcunda yücelir e, ve güçlü bir konumdadır. Güneş Aslan'ı yönetir. E, Aslan'da kendisini çok daha iyi ifade eder ama e, astrolojik olarak baktığımız zaman Güneş on dokuz derece Koç burcunda yücelmesi çok iyi çalıştığını, kendisini çok iyi ifade ettiğini gösterir. O hareketin, e, egosunu ortaya koymanın, enerjinin, mücadelenin ve rekabeti çok iyi ortaya koyduğunu gösterir bize. Tam tersi de ta, karşı aksı olan teraziye geçtiği anda biz e, kendimizi çok fazla e, re, rekabetçi ortamdan daha böyle ben sen, sen dengesini sağlayabildiğimiz, rekabetten daha uzak durduğumuz, uyumun, e, ahengin içerisinde olduğumuz bir e, enerji içerisinde olacağız bir ay boyunca. Peki Güneş bir ay boyunca bizi etkilediğine göre biz biraz daha belki e, sanatsal konulara yönelebiliriz. Daha çok e, çünkü Venüs temsil ediyor, Venüs yönetiyor teraziyi. E, sanatsal konulara yönelmek, e, estetik konularına yönelmek, e, kendimizi daha çok ilişkilerle var edebilmek, o, o kişiliğimizi ortaya koyarken daha biraz daha naif, daha e, karşı tarafı düşünen bir tavır sergileyebiliriz. Güneş terazide daha çok bunları temsil edecek ve birazcık daha rahatlamak isteyeceğiz. Biraz daha kendimizi, kendi benliğimizi ortaya koyarken de karşımızdaki kişileri daha çok düşünerek hareket edebileceğimiz bir durumda. Güneş terazi burcunda olması bir ay boyunca belli diğer gezegenlere açılar gönderecek. Biz bu e, açılarla aslında natal haritayı yorumluyoruz ya da gökyüzündeki bazı etkileşimleri o e, göndermiş olduğu etkileşimler, açılarla ifade ediyoruz. E, burada benim baz almak istediğim aslında e, Plüton e, jenerasyon gezegeni Oğlak'ta, retroda ve yirmi yedi e, derecede. Hemen haritamı açacağım. Evet. yirmi yedi derecede retro hareketinde e, Kova burcuna girmişti. Kova burcundan sonra e, tekrardan e, Oğlak burcuna gerilemeye başladı. Şimdi Plüton aslında jenerasyon gezegeni olduğu için bir burçta çok uzun yıllar kalıyor. E, on dört ile yirmi dört yıl arasında bir e, kalma süresi var. E, şimdi Kova burcuna e, girdi. Bu Kova burcunda yaklaşık bir yirmi yıllık seyrine başlatmış oldu. Ama e, girdikten sonra tekrar bir retro hareketiyle geri aksına, geri hareketine devam etmeye başladı. Şimdi Güneş terazideyken bu Plüton'a belli açılar gönderecek ve bu açılarda biz e, aslında e, neler hissedebiliriz, e, neler e, yaşayabiliriz? Bunlar hakkında bir paylaşım yapmak istedim sizlerle. Bunun hazırlığını yaptım aslında. Şimdi e, Güneş bizim kimliğimiz, egomuz, kendimizi ortaya koyma tarzımız. E, ya, ya, Güneş bir e, yaşam kaynağıdır. Ondan biz enerjimizi e, alırız e, ve e, bilinçli davranışlarımızdır. Kendimizi nasıl ortaya koyduğumuz, bilinçli olarak hareket ettiğimiz tarzımızdır. Şimdi Plüton'a yapmış olduğu açılarda bir e, aslında e, iki öncü burcun e, gerçekleştirmiş olduğu açı dik açı olarak değerlendirir ve serttir. Burada e, aslında e, biraz e, Plüton'la Güneş'in yapmış olduğu bu dik açı bir işte yaklaşa, yaklaşırken, e, uzaklaşırken etkileri tabii ki farklı olacak. Bu kadar çok detaya girmeyeceğim. Burada tamamen e, olayı whole sign olarak baktığımız zaman whole sign bir ev sistemidir. Eşit ev sistemi olarak değerlendiririz. E, eşit ev sistemi olarak baktığımızda klasik astrologlar e, gün, e, bir gezegen bir burca girdiği andan itibaren o etkileşimi anlatır. Dolayısıyla iki öncü burcun yapmış olduğu etkileşim bir dik açı olacak, bir e, sert bir etkileşim olacak. Dolayısıyla güneş biz isek, bensem Kendimizi, egomuzu da ortaya koyarken daha manipülatif bir etki olabilir. E, güç ve iktidar e, iktidarımızı ortaya koymakta zorlanabiliriz. Çünkü Güneş terazi burcunda olduğu için ve düşüşte olduğu için e, kendimizi ortaya koyarken çok zorlanabiliriz. E, karşımıza rekabetçi, mücadeleci, bizi manipüle eden insanlarla karşı karşıya gelebiliriz. E, ve e, e, Plüton'un e, bu etkileşimi e, güç takıntısı, e, güç savaşları oluşmasına sebep olabilir. Eril figürlerle, otoriter figürlerle, patron diyebileceğimiz kişilerle ya hayatımızdaki e, patron kişiler, bunlar iş yerinde de olabilir, aile ortamında da olabilir. E, İlla ki eril dediğimiz zaman bir eş, bir e, hoca ya da ne bileyim bir patron olarak olmayabilir. Hayatımızda eril olarak, e, otoriter olarak kabul ettiğimiz kişilerle bir çatışma enerjisi içerisinde olabiliriz. Kendimizi ortaya koyarken zorlanabiliriz. Biz uyum ve denge içerisinde hayatımızı devam etmek isterken karşımıza takıntılı kişilerle, e, bizimle çatışma enerjisi içerisinde olan kişilerle olduğunu gösterebilir. Çünkü Plüton Oğlak'ta zaten Oğlak e, bir e, statüden bahseder. Statüsünü ortaya koymak, işte kurallardır. E, bir e, kendini e, bir e, oğlağı şöyle düşünebilirsek bir keçi gibi tırmanır, hedefe odaklıdır. Onun dışında e, yine kurallara uygulayarak e, bir sistem kurmak ister. Bu sistem kurmanın içerisinde e, bir e, bir çatışma enerjisinin söz konusu olabilir. E, Plüton Oğlak'ta e, sistemlerin e, yıkılıp yeniden kurmakla ilgili bir e, enerji yaydı e, bu süre içerisinde bize. Şu anda e, Güneş ve Plüton'un e, sert açısı bizim e, burç burç değerlendirdiğimizde hangi alanlarımızdan e, geçeceğini ile ilgili bir bilgi hazırladım size. Bunu anlatmak istiyorum. Evet, koçlar daha çok e, karşılarındaki çıkan e, kişilerde. Şimdi e, koçların e, ikili odak noktası, Güneş bizim ayrıca odak noktamızı da gösterdiği için odak noktası daha çok ilişkiler, ikili ilişkiler, ortaklıklar, eş, daha çok böyle uyum yakalamaya çalışıyor olabilirler. O, odakları ilişki odaklı oldukları için. Ama bu süre içerisinde e, kariyerle ilgili bazı zorlanmalar ya da patronlarla e, zorlanmalar, hayatındaki eril figür dediğimiz, otoriter figür dediğimiz kişilerle e, bir zorlanma söz konusu olabilir. Çünkü e, aslında koçlar baktığımız zaman e, daha çok ben e, kimliğini çok daha rahatlıkla ortaya koyabileceğini düşündüğümüz bir durum söz konusuyken, kaldı ki Mars da terazide olduğu için, çünkü koçun yöneticisi Mars'ta terazide olduğu için şu anda hem ikili ilişki odakları, ikili ilişkiler, ortaklıklar, belki de kimi koçlar açık davalarla mücadele ediyorlar.
E, bu durumda e, kendilerini ortaya koyarlarken bir e, zorlanma, gerek belki de kendileri manipüle etmek isterken manipüleye maruz kalıyorlar. Bir orada bir değişim dönüşüm söz konusu, statülerinde, kariyerlerinde bir değişim dönüşüm söz konusu olabilir. Ee, sevgili boğalar ise e, onların e, Güneş terazide altıncı ev dediğimiz alanda, yani çalışma ortamı, çalışma hayatı ile ilgili bir odakları söz konusu ve e, Mars'ın da burada olması e, onların daha çok efor sarf ettiklerini, çalışma hayatlarıyla ilgili bir efor sarf ettiklerini gösteriyor aslında. E, onlar e, Plüton'la olan etkileşimlerini belki e, evlilerse eğer eşin ailesiyle, eşin ailesiyle, kardeşleri ve yakın çevresiyle bir e, dikleşme, bir e, manipüle durumu söz konusu. Onların manipülasyonuna e, maruz kalıyor olabilirler. Yurt dışı, uluslararası işlerle ilgili e, yapmak istedikleri bazı durumlar söz konusuysa, buralarda bir e, değişim, dönüşüm yapmak e, enerjisindelerse burada bir zorlanma yaşıyorlar. E, kendilerini ifade etmekte zorlanıyor olabilirler. Sevgili ikizler, e, Güneş onların beşinci ev dediğimiz alanda işte e, hayattan keyif almak, hobiler, e, <clears throat> aşk, flörtler ve çocuklarıyla ilgi odakları e, odaklarındalar. Belki çocuklarıyla o uyumu, dengeyi sağlamak istiyorlar. Belki onlarla daha eğlenceli vakit geçirmek, işte onları daha çok e, o, dinleyebilmek, hani sen ne diyorsun e, sorusuna onlara sorabilmek ya da duyabilmek adına bir girişimde bulunuyorlar. Belki de eğer bekar e, ikizler varsa e, flörtleri, yeni flörtler e, karşısında olabilir ya da flörtlerine karşı, çünkü onlar da sekizinci evden e, bir e, dik açı alıyorlar. E, flörtleriyle bu gelir gider dengesinde bir e, zorlanma, manipülasyon görebilirler. Onların e, gelirlerle ilgili alanda e, bir baskısına maruz kalabilirler. E, belki de şöyle bir durum söz konusu olabilir. Sevgili ikizler e, odaklarında, e, çünkü beşinci ev bizim m, hobilerimizi de ilgilendirir. Hobilerinden para kazanmaya çalışan ya da ne bileyim hobilerini iş alanına dönüştürmeye çalışan ikizler varsa buradaki gelirlerini arttırmak için bir efor sarf ediyorlardır. Bir enerji harcıyorlardır ve burada bir zorlanma, bir baskıyla karşılaşma durumları söz konusu ya da burada bir e, gelirleriyle ilgili bir değişim, dönüşüm aşamasında olabilirler. Sevgili yengeçler, e, onlar e, şu anda Güneş dördüncü ev dediğimiz alanda aile, yuvayla ilgili bir e, odakları söz konusu. E, Aile içerisinde uyumu, dengeyi sağlamaya çalışıyorlar, adaletli davranmaya çalışıyorlar. Çok fazla Mars da orada olduğu için çok fazla evin içerisinde yorulan, yoruluyor olabilirler. Enerjilerini çok fazla tüketiyor olabilirler. Kendilerini güçsüz hissediyor olabilirler. Enerji enerjilerini doğru kullanmakta zorlanıyor olabilirler. Onlar da karşı taraftan aldıkları, karşı, karşı akstan, karşılarına çıkan kişilerden dolayı bir baskı, manipülasyon koyabilirler. Zaten aile içerisinde o dengeyi sağlarken karşılarına baskıcı, yıkıcı kişilerle karşılaşmaları ya da bunlar eş olabilir, ortaklar olabilir. Bunların manipülasyonuna maruz kalıyor olabilirler ve bunlarla ilgili bir değişim, dönüşüm aşamasında olabilirler. Ee, sevgili aslanlar, onların güneş üçüncü ev dediğimiz alandan e, hareket ediyor. Onların da odak noktası daha çok yakın e, çevresi, kardeşleri, kardeşleriyle ilgili araları e, uyum sağlamaya çalışıyor olabilirler. Mars'ın burada olmasından dolayı da kardeşlerinle o uyumu sağlarken çok fazla efor sarf ediyor olabilirler. Belki istedikleri randımanı alamıyor da olabilirler. Çünkü Mars terazide çok rahat ettiği bir yerleşimde değil. Güneş terazide çok rahat ettiği bir yerleşimde değil. Evet, onlar dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Hayatlarındaki o e, konforu yakalamaya çalışıyorlar. Burada bir zorlanma yaşıyor olabilirler ve altıncı evdeki Plüton'la yapmış oldukları etkileşim, e, eğer ticaret yapan e, aslanlar varsa iş hayatlarıyla ilgili, günlük rutinleriyle ilgili o ticaret hayatında yaşamış oldukları zorluklar e, onların e, dönüşmesine, değişmesine sebep olabilir. E, ve burada çok güçlü e, tavırlar sergilemekte zorlanabilirler. Kendilerini ifade etmekte zorlanabilirler. Çünkü bilinçli davranışlarında bir karşı, karşı karşıya gelme, e, zorlanma durumu söz konusu. Sevgili Başaklar, e, Güneş onların ikinci evinden geçiyor. Yani şu anda Başaklar inanılmaz derecede bir kazançlarını arttırma yönünde bir odaklar olabilir. Mars'ın da burada olması. Hem çok para kazanma odağında olabilirler. Para kazanmaktan kazanmak için de bir para harcıyor olabilirler. Burada bir mücadeleleri söz konusu, odakları bu yönde, bilinçli davranışları bu yönde hareket ediyorlar ve beşinci evden de Plüton'un etkisi artık hani e, o kadar çok çalışmak, kazanmak, e, kendi benliğini ortaya koymak, yeteneklerine sahip olduklarını ortaya koymak, kazan yani ikinci ev zaten benim kazançlarımla ilgilidir. Sahip olduklarım, belki sahip olduklarını korumakla ilgili de bir durumları söz konusu. Burada hayattan keyif alma konusunda bir sorun yaşıyor olabilirler. O kadar çok e, çalışmadan sonra. E, beşinci ev ayrıca spekülatif yatırımlarla ilgilidir. Kazanç elde etmek isterken e, buradan bazı kayıplar yaşayabilirler. Yapmış oldukları yatırımlar e, işte riskli yatırımlara dönüşebilir. Hani orada bir risk görmezken, çünkü başaklar çok detaycıdır aslında, ayrıntılarda Ayrıntıları da çok iyi görüp e, yönetebilirler. <clears throat> Affedersiniz. Görüp yönetebildikleri halde burada riskli bir yatırımdan dolayı e, zarar görme durumları söz konusu olabilir. Ayrıca e, para kazanma odağında oldukları için çocuklarıyla olan iletişimlerinde e, zorlanmalar yaşayabilirler. Ya da onlara e, harcama, para harcama durumu da söz konusu olabilir. E, o yüzden o dengeyi iyi sağlamaları gerekiyor Başaklarında. E, sevgili teraziler, Güneş birinci evde. Onlar şu anda e, ışıklarını e, yayıyorlar aslında. Odakları da kendileri, hayat amaçları, hedefleri, işte fiziksel görüntüsü, e, kendilerine daha çok odaklanmış durumdalar. Ama Mars'ın da burada geçiyor olması çok fazla efor sarf ettiklerini gösteriyor. Kendileriyle ilgili bir e, dönüşüm içerisinde olabilirler. Kendileriyle ilgili çok fazla enerji harcıyor olabilirler. E, Plüton dördüncü evde bu e, aile bireylerinden, belki babadan e, bir baskı görüyor olabilirler. E, bu manipülatif etki karşılıklı da olabilir ama Güneş'in terazide olması ve düşüşte olduğundan dolayı kendini çok iyi ifade edemeyeceği için bu baskının daha çok e, ebeveynden gelebileceğini, e, aile yuva konularında zorlanmalar yaşayacağını, çünkü e, zaten e, bir Mars var, o e, naif teraziyi, düşünceli e, teraziyi yoruyor. Yani bu kavgayı sevmez terazi, kargaşalı ortamlardan hoşlanmaz. E, her, her defasında kendisini e, bulunduğu ortamda o dengeyi sağlamak ister, uyumu sağlamak ister. Eğer huzursuz bir ortam varsa oradan uzaklaşır bir şekilde ya da o uyumu sağlamaya çalışır o ortam içerisinde. Bunu e, şu anda aile yuva konularında bir zorlanma, bir manipülasyon, bir baskı içerisinde bir e, bu dengeyi sağlarken, dengeyi sağlamak isterken bir dönüşüm de aile yuva konularıyla ilgili de bir dönüşüm de yaşıyor olabilir. Sevgili akrepler, onların e, Güneş on ikinci evde odakları şu anda bilinçaltlarında olabilir, e, görmedikleri alanda, kendilerini e, olmadıkları kadar o e, iç huzuru yakalamaya çalışıyor olabilirler. Kendi içlerinde o dengeyi, uyumu sağlamak isteyebilirler. E, Plüton üçüncü evden bir e, etkileşimle e, etkileşim yapacağı için, Güneş ona bir açı göndereceği için e, zihinsel faaliyetleriyle ilgili e, zorlanmalar, uyumu sağlamak içerken, iç huzurlarını sağlamaya çalışırken e, oradaki e, etki e, onların e, zihinsel olarak e, dönüştürmeye, değiştirmeye konusunda zorlanıyor olabilirler. Onun dışında kardeşleriyle ilgili de bazı sorunlar yaşıyor olabilirler. Gizli düşmanlıklara maruz kalıyor olabilirler yakın çevrelerinden ya da farkında olmadan yakın çevrelerinden bir baskı görüyor olabilirler.
Sevgili yaylar, e, Güneş onların on birinci ev dediğimiz alanda. Burası ayrıca işten gelen gelirlerle ilgilidir. İşten gelen gelirler inanılmaz derecede onların odak noktası olabilir. Mars'ın da burada olması çok fazla efor sarf ettiklerini gösteriyorlar işteki gelirlerini arttırmak amacıyla. Onun dışında sosyal çevre, arkadaşlar, gruplarla ilgili bir yoğunlaşmaları söz konusu. İkinci evden gelen Plüton'la yap-, yapacak oldukları, Plüton'a gönderecek olduğu açı, E, sosyal çevre, gruplar, arkadaşlarına belki e, burada e, kendi e, ikinci ev bizim e, kendimize verdiğimiz değerle ilgilidir. O değerle ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirler. Kendilerini daha e, baskılı bir şekilde ifade etmek isterken sosyal çevrelerinden, arkadaşlarından baskı görebilirler. Çünkü burada bir uyum sağlamaya çalışıyorlar. Burada bir dengeyi oturtturmaya çalışıyorlar. Ama o manipülatif baskı kendi kendilerinden kaynaklı bir dönüşüm yaşama durumu söz konusu. Çünkü bir ikinci evdeki yaratılan Plüton, kendime verdiğim değerle ilgili bir dönüşüm, değişim yaşıyorum. Bunu da e, sosyal çevremden aldığım etkilerle de yaşatabilirim gibi bir durum söz konusu olabilir. Sevgili oğlaklar, onların e, şu anda Güneş onuncu evlerinde ve kariyer odakları çok fazla. E, patronlarla, yönetici figürlerle e, o dengeyi, uyumu sağlamaya çalışıyorlar. E, kendilerini e, hiç olmadığı kadar e, belki e, sosyal statülerini ortaya koyarken, çünkü oğlak çok kariyer odaklı olduğu için e, bazen o kariyer e, basamaklarını tırmar, tırmanırken etrafındakileri göremeyebilir. Çok fazla iş odaklı, kariyer odaklı olduğu için olmadıkları kadar uyum ve denge arayışı içerisindeler sosyal şeyde, e, kariyer ortamında. Patronlarından e, istedikleri desteği görmeyebilirler. E, burada e, onlardan yeteri kadar e, destek görmedikleri için, bu onuncu ev ayrıca annedir. Annelerinden destek görmek isteyip de göremiyor olabilirler. Birinci evdeki Plüton'un etkisi, şu anda onların kendi alanındaki bir Plüton, e, hayata bakış açıları, hayat amaçlarıyla sorgulayıp bir değişim dönüşüm. E, kendileri de e, anneye baskı uyguluyor olabilirler. Anneden de baskı uygulayıp o istedikleri desteği almak istiyorlar olabilirler. Ya da e, otoriter figürler kariyerde, iş hayatında, toplumda kendilerini gösterdikleri o meslek alanında bir e, baskıyla karşılaşabilirler. Bu baskı sonrasında da e, uyumu yakalamak isterken zorlanabilirler. Sevgili kovalar, e, Güneş onların dokuzuncu ev dediğimiz alanda yurt dışı, uluslararası alandaki e, işleyişleri var. İnançları yönünde, hayata bakış açılarıyla ilgili bir e, değişim dönüşüm içerisindeler. Çünkü Plüton on ikinci evde onların bilinçaltını, iç dünyalarını bir değiştirme durumunda. Dolayısıyla bugüne kadar ben böyle düşünüyordum, şu anda farklı düşünmeye başladım deyip hani o inanılmaz baskıyı içeride hissediyor olabilirler. Hayata bakış açılarında bir değişim dönüşüm söz konusu olabilir. Yurt dışı, uluslararası konuda eğitim hayatıyla ilgili bazı dönüşümler söz konusu ee, ve buralarda zorlanmalar yaşayabilirler. Ee, yurt e, ticaretle uğraşan e, kovalar varsa buralardaki yapacak oldukları e, adımlarda e, istediklerini elde etmekte zorlanabilirler. Güneş çünkü e, düşüşte oldukları için her ne kadar e, ayrıca terazi adaletle ilgili olduğundan, hukuksal konularla ilgili olduğu için, danışmanlıkla ilgili olduğu için bu alanlarda hukuksal problemler yaşama ihtimalleri de söz konusu. Uluslararası ilgili işler yapan kovalarda hukuksal problemlerde karşı karşıya gelebilirler. Bir engelle karşılaşabilirler. Sevgili balıklar, onların da sekizinci ev dediğimiz alandan geçiyor. Şu anda ödemeler, ek gelirler, başkalarından gelen kaynaklar, ortaklarla ilgili kaynakları e, arttırma yönünde bir girişimleri, düşün, e, eforları söz konusu. E, balıklar belki uzun zamandır e, kendilerine ek kaynak yaratmak e, içerisinde düşünce, ortaklık, ikili ilişkiler, eş, işte bu koca olabilir, e, karısı olabilir, ortaklıklar, e, çünkü karşı taraf aksından beri gelişen bir durum söz konusu. Şu anda odakları da ek gelirler, miraslar, nafakalar, ödemelerle ilgili bir durum söz konusu. on birinci ev dediğimiz andan işten gelen gelirlerle, ortaklarla ilgili gelirlerde istedikleri randımanı alamayacaklarını, e, zorlanacaklarını, belki e, burada bir değişim dönüşüm söz konusu. Hem e, ek gelirlerle ilgili, ortaklardan gelen gelirlerle ilgili, ayrıca işten gelen gelirlerle ilgili. Sosyal çevre, gruplar, arkadaşlardan dediğimiz alandan da bir zorlanma, bir dönüşüm, değişim. Zoraki bir değişimden bahsediyoruz burada.
İstediklerini elde etme konusunda zorlanabilme ihtimalleri söz konusu. E, ayrıca e, Güneş terazide olması, terazinin yine adalet hukukla ilgili konularda istedikleri, yani e, ortaklarından gelen gelirlerle ilgili e, davalarla ilgili bazı sorunların oluşabileceğini, bu davalardan istedikleri sonucu alamayacaklarını e, bize anlatabilir. Genel olarak e, Güneş ile Plüton'un etkileşim hakkında bilgi verdim. Tabii ki bunlar bizim natal haritamızdaki yerleşkeleri daha farklı olabilir. Burada açıları birebir değerlendirmedim. Çünkü Güneş otuz gün boyunca terazi burcunda kalacak ve günde bir derece ilerliyor. Ama Plüton uzun soluklu bir yolculuğa sahip olan bir gezegen olduğu için, çok ağır hareket eden ve şu anda retro olduğu için dolayısıyla Güneş'in etkileşimlerini değerlendirdim. Ama açının yaklaşması, açının uzaklaşması farklı etkileşimler söz konusu olabilir. Burada whole sign olarak, klasik astroloji olarak baktığımız zaman bir gezegenin burca girdiği andan itibaren etkileşimi hakkında bilgi verdim. Ama daha e, detaylandırmak istersek ve bunu biz Placidus sistemle bakmak istediğimizde o etkileşim açılarla daha da farklılaşabiliyor. Çünkü yaklaşan açı farklı bir anlama gelir, uzaklaşan açı farklı bir anlama gelir. Mesela şu anda baştan ben sizlere iki öncü nitelikteki olan burcun dik açısından bahsettim. Ama bu açı yaklaştığı anda, çünkü zaten Oğlak'ta yirmi yedi derece olan Plüton'da e, terazinin e, şeye geçmesiyle, terazinin yirmi yedi derece terazi, güneş teraziye gelmeye başladığında farklı bir etkileşim söz konusu olacak. Olumsuz olan etkiler belki olumluya da dönüşebilir. Çünkü açının etkileşimi farklılaşacak. Burada genel kapsamlı bir bilgi vermek istedim size. Benim e, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.